1666 yılına geldiğinde artık mesele Osmanlı yönetiminin bir meselesi olmuş. O zamana kadar Osmanlılar meseleye dahil değilken İzmir Kadısı'nın şikayetleri üzerine meseleye dahil olmuşlar. Sabatay da bu sırada havaya girmiş. Kendisi hükümdarların hükümdarı diyor. Ben diyor Süleyman, Davutoğlu Süleyman'ım diyor. Yani artık tabii o şekilde artık kendini iyice
Hazreti Davut'un.
İyice azıtmış.
uçmuş. İşte biraz önce ilk günün gösterdiği resimlerde kral tayin etmiş. İmparatorluğun dört bir tarafını paylaştırmış. Yani bizim devleti babasının mülkü gibi paylaştırıyor. Ve artık taraftarlarına diyor ki ben İstanbul'a gidiyorum. Niye? Padişahı tahtından indirip yerine kendim geçeceğim. Devlet de diyor ki bu adamı tutuklayın getirin. O İzmir'den İstanbul'a giderken devlet görevlileri de peşine çıkıyorlar. Mesela biraz önce gösterdiğimiz belge, şu belge Gümrük Emini Mahmud Ağa'ya yazılıyor.
Gösterirlerse ben kaldım Erhan'cığım, bir göstersinler.
Çok parlıyor ya.
Acelemiz var, sabaha kadar buradayız.
Evet, ha şimdi bir dakika.
Hiç parlamıyor, gözüküyor gayet güzel.
Şimdi oldu.
Hı.
Mahmut Ağa hakkından geliyor.
Yani Mahmud Ağa'ya deniliyor. Gümrük Emini özellikle deniz ulaşım araçlarına hakim olduğu için önemli bir isim. Tabi burada hocam şey çok güzel. Osmanlı'nın bakış açısını çok güzel ifade ediyor. İzmir canibinden Marmara Ceziresi'ne yani adasına bir Yahudi gelip bazı beyhude sözler söylermiş. Yani boş sözler söylermiş. Yani onun Mesih'im, ben kurtarıcıyım vesaire dediği boş diyor.
Yani hiç adını bile anmıyor, boş sözlüyor.
Adını da mı? Osmanlı kaynaklarında adı geçmiyor zaten Sabatay diye. Çıfıt diye geçiyor, Yahudi diye geçiyor. Adem gönderip mezbur Yahudi'yi her neredeyse getir desin diye buyuruldu. Mesela bu belgede ilginçtir. Bu belge farklı bir tasniften çıktı. Yani aranmaması gereken bir yerden çıktı. Neden? Şimdi bu ARSK tasnifinden çıktı. ARSK dediğimiz Baba Asafi Ruus kalemidir. Ruus kalemi tayinlerin olduğu bir tasniftir. Normalde bu belgenin ADVN dediğimiz Divan-ı Hümayun tasnifinde olması lazım. Şimdi mesela Divan-ı Hümayunları taradım, bulamadım hocam.
Ya.
O zaman dedim ki tasnifte yanlışlık olabilir. Gittik öbür tasnifi de taradık. Yani tarihçilik böyle yapılıyor. Bunu gidip sadece bir yere bakıp şeyle bulamıyorsunuz. Yani girmemesi gereken bir yere girmiş.
Aferin sana.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ardından İstanbul'a 1666 Şubat'ında geliyor. Yahudiler heyecan içerisinde bekliyorlarmış. Devlet bakıyor ki iş karışacak. Galata gümrüğünde <laughs> yavaş deyince artık
Niye gülüyorsun? Benim kolum yoruldu işaret etmekten şöyle.
Ağırlaştırdı.
hayır konuşacağım.
<laughs> Birdenbire
Yavaş diyor.
Reklam alacağım aralara da.
Sevgili seyirciler, affedersiniz sözünü kestim. Bazı seyircilerimiz de bırak anlatsın, internetten bir daha seyreder diyorlar. Efendim 6-7 saat olan programlar var, onlar internette yok.
Evet.
Mesela bir seyircimiz biraz önce sizin masonluk programınızı kasten mi koymadılar internete diyor.
Biz koymuyoruz ki programları zaten.
Ya kardeşim 6 saat mi ne sürdü internette nereye koyacaksınız onu?
Hayır, programları zaten kanal koyuyor mu?
Kanal koymuyor mu yani?
O seyircilerden bazıları çekip koyuyorlar, evet.
Alanlar birileri koyuyor, evet. Evet.
Yani 7,5 saatlik programımız var biliyorsun.
Evet.
7,5 saat sürmüştü.
Evet.
Hocam sizlere bir 7,5 saatlik program yapalım mı?
Çok teşekkür ederim.
Yaparız, bu akşam başladık hadi.
<laughs> Önümüzdeki hafta
Hayırlı olsun.
Yaparız bu akşam, bu hafta yaparız.
Evet.
Evet Erhan.
Şimdi Galata gümrüğünde zincirli olarak
Şimdi saat 5'e kadar buradayız. Daha yok. 6'ya kadar.
6'ya kadar.
Evet.
Sabatay Sevi çıkarılıyor.
Olur canım.
Tabi Yahudiler heyecan içerisinde efendilerini beklerken bakıyorlar ki zincir içerisinde.
Hı.
Tabi diyorlar yine bir mucizesi vardır. Saraya Vezir-i Azam'ın huzurunda mahkeme ediliyor. Birkaç gün sonra Fazıl Ahmet Paşa, Köprülü Mehmet Paşa'nın oğlu geliyor. Ve orada zindan atılıyor. Tersane zindanına. Daha sonra farklı bir zindana gönderiliyor. Ve devlet bakıyor ki ben Mesih'im falan diyemiyor tabii Vezir-i Azam'a.
Tersane zindanı nedir?
Tersane zindanı İstanbul'da bulunan özellikle suçların atıldığı, bazen elçilerin değişik diplomatların da atıldığı bir zindandır. Şartları çok ağır bir zindandır. Birkaç gün orada kaldıktan sonra Padişah Vezir-i Azam'ın huzuruna çıkarılmıştır. Mesela zindanda, bak ilk günü görüyor musun? İşte yönetmenimize laf söylüyorsun. Bir de zindandaki gravürünü koydu hemen. Sağ ol ilk gün.